Arkadaşlar baksanıza Yiğit Haribo'nun bütün şekerlerini buraya saklamış. Al bakalım sana da bir tane de sana. Yiğit'ciğim ne yapıyorsun Haribo'ları? Baksanıza kaç paket açmış böyle. Ne yapıyorsun Haribo'ları böyle? Ha? Yiyor musun? Ah! Haribo ayıcık gelmiş, Yiğit'e sarılıyor arkadaşlar. Baksanıza boynuna sarılmış hem de kalp olmuş. <laughs> Yiğit Haribo sana sarılmış, haberin var mı? Oy arkadaşlar, kral ayıcık gelmiş, Yiğit'e sarılmış. Biz onun şekerlerini aldık yiyoruz diye gelip sarılmış. Beğendin mi Yiğit'cim şekerleri? Nasıl tatları, güzel mi?
Aa, merhaba. Yerine kapıcıyordum.
Ballerina cappuccino mu aldın? Hayır, Kral Haribo gelmiş sana sarılmış, haberin var mı? Baksana boynuna sarılmış, bir de kalp yapmış. Başka Ballerina Cappuccino'nun hangi arkadaşları var? Say bakayım adlarını.
Bayanı cappuccino.
Başka?
Tum tum sahur.
E?
Bayanı cappuccino.
E?
Bir de
Okalilo okala.
otaya otaya.
Ha, bır bır patapim.
Bıy bıy batati.
Hmm, bakalım aslan. Ay aslana da sarılmış ayıcık. Aslan şekerleri çok sevdin değil mi? Al sana bir tane daha. Aslan yeşil şekeri dedi. Ay ay ne yapıyorsun abisi?
<laughs>
E, abisi de ona sarılıyor. Bak yine ayıcık sana sarıldı. Çok sevdik şekerleri. O kadar yiyoruz ki ayıcık gelmiş çocuklara sarılıyor.
Ama.
Ay aslana ne güzel oldu aslan.